Şarköy elli dokuz. Hasan Demir.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Bir şey diyor mu? Almanya oraya buraya şuraya buraya.
Şarköy elli dokuz Hasan. Herkese selamlar.
Evet.
Oğluma, kızıma, hepsine.
Evet.
Seni seviyorum.
Evet, ben de seni seviyorum. Allah'a emanet olun. Ne diyoruz? Şarköy elli dokuz.
elli dokuz. Yine bekleriz.
Şarköy elli dokuz.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Uzun zamandır Şarköy'de rüzgar var. Zaten bu yüzden denize girmek de yasaklandı. üç dört gündür denize girmek yasak. Ama şu anda denize girenleri görüyorum. Bugün yasak devam ediyor mu bilmiyorum ama bugün denize girenler var. Ben de zaten bugün denize girmek için evden çıktım. Kovaluk tur yapalım. Kovalığa doğru gidelim. Rüzgar yoğun.
Her anında bir iz, Şarköy elli dokuz. Gönülde saklı bir deniz, Şarköy elli dokuz. Düşlere çağırır bizi.
Şarköy'de yaz sezonunun artık yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz diyebiliriz. Ağustos'un bugün on ikisi mi on üçü mü on dördü mü öyle bir şey olması lazım.
Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz.
Günlerle çok fazla işimiz yok. O yüzden günleri çok takip etmiyorum.
dokuz. Gönülde saklı bir deniz, Şarköy elli dokuz. Düşlere çağırır bizi. YouTube'da bir kapı açılır, her video bir dünya, ruhu sarılır. Şarköy'den selam
Dün şu sol tarafta
ısınır.
kay sporu mu, su kayağı mı, değişik bir paraşütten, hani küçük paraşütten kayakla yapılan bir spor şekli var. Adını tam hatırlayamıyorum. Ondan yapan iki kişi vardı. Dün de yine aynı şekilde rüzgar çok yoğundu. Bugün de aynı yoğunlukta devam ediyor.
Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar.
Bu sene toplam bir beş altı defa denize girmiştik herhalde. on kere olmadı bile yani. Çok az. Normalde denizden çıkmayan adam denize bile sayılı girdiyse artık ne diyeyim.
Düşlere çağırır
Devamlı yaz kış Şarköy'de yaşamanın vermiş olduğu bir şey herhalde bu. Hava kötü olduğu zaman aman boşver, havalar güzel olduğu zaman gireriz mantığını hareket ediyoruz herhalde.
Yani ne gidebiliyor musunuz? Allah çarpsın, yemin ederim.
Sağ olsunlar yurt dışından bu sene bolca takipçilerimiz geldi. Tanıştıklarımız oldu işlerinde. Tanışmadıklarımız da var. Yazanlar. Türkiye içinden de özellikle İstanbul'dan da yine çok sayıda takipçilerimizle bu sene yine tanışma fırsatımız oldu. El salla bakayım. Rüzgar Sokak. <laughs> Bu da Almanya'dan bir takipçimiz İsa. Devamlı benim yaptığım canlı yayınlara daha önceden katılırdı. Rüzgar Sokak'tan geçsene, Rüzgar Sokak'tan geçsene. Ben buraya gelmişim mesela video çekerken. Rüzgar Sokak'tan geçsene. Adamın tek derdi vardı Rüzgar Sokak. Sağ olsun şimdi burada bayağı bir zamandır. Merhaba. İşte kusura bakmayın işte ben tanımadım. Beni tanıyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Siz tanıyorsan ben tanımıyorum yani çoğunuzdan. Artık nasip olur inşallah uygun bir zamanda. Tanışırız, sohbet ederiz. Lay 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 lay. Burası çok yoğun, kalabalık oluyor arkadaşlar. Marmara beşin olduğu yer burası. Şurada da zaten yazıyor Marmara beş. Buraları çok yoğun oluyor. Daha erken saatler, ilerleyen saatlerde daha da yoğunluk artar. Yaz sezonu burada yoğun geçiyor.
Sol tarafı ayrı güzel, sağ tarafı ayrı güzel, yeşillikler içinde. El salla, el salla, merhaba.
Gönülde saklı bir deniz, Şarköy elli dokuz. Düşlere çağırır bizi.
Bu yaz sezonu kapattım arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söylemiştim burada çalışıyorum diye. Anlaşmam benim o kadardı. Sürem doldu. Biraz da kendimize zaman ayıralım istedik yaz sezonda. O yüzden burada çalışmıyorum, bilginiz olsun. Arada sırada gelip beni soruyormuşsunuz. Daha sonra dönüşte fırsatım olursa uğrarım. Sohbet ederiz. Dondurma yeriz.
Düşlere çağırır bizi.
Rüzgar yoğun ya, bisiklet kendi gidiyor, pedal çevirmiyor. Lay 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 lay.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya başlar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, Düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Bu parktaki ağaçlar büyüdüğü zaman biraz bölge hacmi de fazlalaşacak. İşte o zaman burası çok değerli bir yer olacak. İnsanlar buraya daha fazla rağbet edecekler. Ağaçlardan dolayı. Lakin buralara biraz var mı işlerine bilmiyorum ama çınar ağacı falan ekseler. Çınar ağaçları zaten kıyıda da yetişiyor. Gölgesi de biraz fazla olur. İnsanlar daha fazla istifade eder. Vallahi bak şeyden beri hiç pedal çevirmiyorum ama. Rüzgar kendi götürüyor beni. Hiç pedal çevirmiyorum. Bunun dönüşün, dönüşünde hesap edersiniz artık. Ne kadar zorlayacağını bize. Evet. Şurada bir on altı plaka Mercedes gördüm. Burada yapılan bazı çalışmalar hala devam ediyor herhalde. Üstüme üstüme geliyor. Şurada elektrik kabloları falan döşeme işi devam ediyor. Hayırlı uğurlu olsun. Buralarda yaşayan vatandaşlar istifade edecekler. İnşallah. Evet. Yapılan cami inşaatının olduğu yere yaklaştım. Videomuzu orada bitiririz. Bitirmeden önce orada bir izah yapacağım size.
Geçenlerde yurt dışından bir takipçimiz bu cami inşaatında bağış yapmak istemiş. Lakin yapamamışlar. Beni çağırdılar. Ben gittim, yardım ettim. Yardımcı olduk. Bağış yapılabildi. Orada bir telefon numarası vardı. Oraya telefon ettim. Neden bağış yapılamıyor falan diye. Bağış yapılamamasının sebebi Şarköy'de Yapı Kredi Bankası kapandığı için. Teyze kızım, el salla bakalım. İyi, dönüşte dönüşte uğrarım. Hadi görüşürüz. Şimdi tabelada da var burada, göstereceğim size onu. Yapı Kredi kapandığı için Yapı Kredi'nin e, şubesi Tekirdağ'da. E, Tekirdağ'a gidiyorlar, geliyorlar. Zahmetli olduğu için. Şurada da zaten yazıyor. Şu tabelada cami inşaatının olduğu yerde tabelada Yapı Kredi Bankası'nın şurada hesap numarası, I B A N numarası falan var ama bu devre dışı, aslında bunu buradan kaldırmaları lazım. Ee, daha sonra ben şuradaki tabelada sağ üst köşesinde telefon numarasına telefon ettim. Ee, orada başka bir tabela var dedi. Oradaki dedi hesap numarasına dedi göndermeniz lazım. Yapı Kredi buradan kapandığı için dedi gelmiyor dedi. Şöyle durayım. Neyse bizim o takipçilerimize yardımcı olduk. Şurada zaten I B A N numarası cami inşaatı için I B A N numarası şurada mevcut. Para gönderme kısmında hesap adı denilen yere Şarköy İstiklal Mahallesi Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği'ni harfiyen doğru olarak girmek gerekiyor ki parayı gönderebilirsiniz. Yoksa para gitmiyor, bilginiz olsun. Bunun gönderebilmeniz için de bu adresi doğru olarak girmeniz lazım. Bunun duyurusunu da yapmış olayım. Neyse biz bu e, rakamları, harfleri hepsini doğru girdik. Ondan sonra bağış işlemini yapabildik. Bunun duyurusunu yapayım arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Yardım ve bağış yapacak olan kişilerin şimdiden de Allah razı olsun. Yardımlarını kabul etsin diyorum. Takipçilerimiz de aynı şekilde. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.